इस इश्क में मर जावा।
Neden böyle hissediyorum? Sanki büyük bir fırtına yaklaşıyor. Acaba bu seferki fırtına yanında neleri götürecek? Aarohi'yi özlüyor musun? Seni çok iyi anlıyorum. Onu unutman kolay bir şey değil oğlum. Çünkü o senin sevdiğin tek kadındı Deep. Ama merak etme oğlum. Her şey...
Neden bu kadar endişelisin anne? Oğlunu taş kalpli bir insana çevirdin. Artık acıma duygum tamamen kayboldu. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Biliyorum ama...
Yapacak çok işim var. Şimdi beni yalnız bırak.
Deep ve Tara'nın uçak biletleri. Deep ve Aarohi'nin uçak biletleri. Güney Afrika mı? Aarohi yaşıyormuş.
Bilge anne biletleri sana vermemi istedi. 28 Şubat'ta Güney Afrika'ya gidiyorsun.
<gasps> Deep bana ihanet etti. Şimdi Aarohi ile beraber Afrika'ya gidiyor. Neden? Neden? Neden Deep? Hayır Deep. Bu olmayacak. Bu sefer kazanmana izin vermeyeceğim.
Nedir bütün bunlar? Burada neler yapmaya çalışıyorsun?
Gerçekten mi? Ne olduğunu şimdi anlayacaksın. Bugün burada oturacak ve hiçbir yere gitmeyeceksin Deep.
Sen delirmişsin. Ne yaptığını bilmiyorsun.
Ben delirmedim. Asıl deliren sensin Deep. Nedir bu? Sana bir soru sordum. Yine bana ihanet ettin. Gerçekten çok cesursun. Gerçek şu ki Tara seni çok sevdi. Durum böyleyken bile bana yine ihanet ettin. O Aarohi için. Bu biletler oynadığın oyunu ortaya çıkarttı. Çabuk bana cevap ver. Bunu niye yaptın?
Şimdi beni hemen çöz Tara. O zaman bütün sorularına cevap verebilirim.
Artık senin sözlerine kanmayacağım Deep. Bu zamana kadar ne yapıp edip beni kandırdın. Burada oturup bütün sorularıma cevap vereceksin. Bunu neden yaptın? Cevap ver!
Gerçekten çok safsın Tara. Bu zamana kadar Deep'i hiç tanıyamamışsın.
Hayır, yanılıyorsun Deep. Çünkü seni kimsenin tanımadığı kadar iyi tanıyorum. Bu yüzden de sana hiç güvenmiyorum Deep.
Peki tamam, güvenme o zaman. İstersen bir düşün. Çünkü ölü bir kadın ülkeden ayrılıp Güney Afrika'ya nasıl gidebilir? Hadi şimdi çöz beni. Çözersen sana her şeyi anlatırım. Bir dakika.
Dur.
Seni yakaladım.
Ne oldu? Ne oldu?
Şimdi sana bir sır vermek istiyorum Tara.
Ne sırrı?
Gerçek şu ki, Aarohi hala hayatta Tara. Onun ölmesine izin vermedim. O hala yaşıyor.
Sadece 24 saat. Her şey düzelecek. Sonra elmaslardan payımızı alacağız.
Elmaslarla ne yapacağını düşündün mü? Sence ne kadar eder?
Eğer akıllılık edip payımızı birleştirirsek kupasına, o zaman ikimiz bütün şehri satın alabiliriz.
Vay canına. Doğrusu bu kadarını hayal etmemiştim.
Sen de çok iyi biliyorsun. Eğer ikimiz bir olursak, Deep'ten daha kurnaz bir insan bile bizim karşımızda duramaz.
Beni korkutan bir şey var. Deep bize yine ihanet ederse o zaman hayallerimiz gerçek olmaz.
Sen bunu merak etme. Deep yine ihanet ederse, silahtaki bütün mermileri onun üzerine boşaltırım.
Demek Aarohi yaşıyor. Neden? Neden bana ihanet ettin? Neden sürekli beni üzmekten vazgeçmiyorsun söyle?
Sus artık. Bak, yaptığım her şeyin mutlaka bir sebebi var. Onu sevdiğim için öldürmediğimi düşünüyor. Şimdilik bunu yapmaya mecbur kaldım. Çok tuhaf değil mi? Birbirimizi ne kadar sevsek de asla bir arada olamıyoruz. Neden biliyor musun? Çünkü birbirimizden farklıyız. O çok iyi, bense çok kötüyüm. O çok dürüst, bense bir baş belasıyım. Onun iyi bir ruhu, benim de kötü bir ruhum var. O çok dürüst. Bense herkesi kandıran bir hain. Bunu bir düşün. Aarohi ve ben bir arada olabilir miyiz? Sen hiç yalanla gerçeği bir arada gördün mü? Görmedin. Bu imkansız. Tara, ben asla iyi bir insan olamam. Çünkü yalan söylemekten asla vazgeçemem.
Bu elmasları alıp sonra ikimiz birlikte bu ülkeden ayrılacağız. Sadece sen ve ben. Aarohi bana göre biri değil, o sensin. Sen benim her zaman yanımda gezen gölgemsin.
Sen tam bir hainsin Deep. İnsanlarla oynamayı iyi biliyorsun. Ne oldu Deep? Kim var orada?
Yok bir şey. Orada biri var sandım. Sana bir şey göstereceğim.
Aarohi Raj Singh. Bu kötü şakayı neden yaptığını bana söyler misin Deep?
O bir şaka değil. Bir pasaport. Fotoğrafının altında Aarohi'nin ismi var. Aarohi Raj Singh. Sanırım unutuyorsun. Poliste bulunan suç kayıtların seni idama götürür. Bu ülkeden çıkacaksan böyle çıkabilirsin. Sakın bunu unutma. Bütün bunları senin güvenliğin ve iyiliğin için yapıyorum. Şimdi söyle, benimle misin değil misin? İstersen onu yırtabilirim.
Hayır, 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 dur. Üzgünüm Deep. Bilmiyordum. Ben her zaman yanındayım. Senden nasıl uzak kalabilirim? Bundan böyle nereye gidersen git, senin gölgen olup her zaman peşinden geleceğim. Çünkü sen yanımdayken hiçbir korkum yok Deep.
Neden bu kadar sevinçliler? Bir iş mi çeviriyorlar? Yoksa yine mi birlik oldular? Söyle bakalım yeni oyunun nasıl olacak? Bir kez daha bize ihanet etmeye mi çalışıyorsun?
Bana meydan okumaktan ne zaman vazgeçeceksin Virat? Hem de oynadığın bütün oyunlarda bana hep yenilmene rağmen. Eğer istesem hepinizi tek tek öldürebilirim ve cesetlerinizin parçasını bile bulamazlar. Şu anda benim sayemde hayattasınız. O yüzden senin için en iyisi benim oyunumda bana karşı bir aptallık yapmaman olur. Yoksa vaktinden önce ölebilirsin. Adımlarına çok dikkat et. Bazı şeyler söylenmez. Sadece hissedilir. Seni gerçekten çok seviyorum Aarohi. Seni seviyorum.
Deep Raj Singh, benimle yeterince oynadın ve bana her zaman ihanet ettin. Ama yeter. Bu mezarı senin için kazdım. 28 Şubat'tan önce seni buraya gömeceğim.
Bakışlarınla beni öldürmeyi mi planlıyorsun? Farklı bakıyorsun.
Sadece geleceğimizi düşünüyorum Deep. Bütün acılardan sonra artık beraberiz. Umarım sonsuza kadar bu böyle olur. Sadece sen ve ben ve bizim sevgimiz olsun. Hepsi bu.
Bu arada Deep, elmaslar nerede?
Yapma Aarohi. Düne kadar elmasları görmek istemiyordun. Ama bugün bana elmasları soruyorsun.
Burada yanlış olan ne? Sadece hayatımız ve geleceğimiz için endişeleniyorum. Hepsi bu. İleride sorunla karşılaşmak istemiyorum. Bu yanlış bir şey mi? Bu yüzden sordum.
Heh. Sen hiç merak etme. Bana güven yeter. Elmasları çok güvenli bir yerde saklıyorum. Merak etme.
Deep. Deep.
Tamam. Tamam. Her şeyi söylediğim gibi yapın. Teşekkür ederim.
Zekanla çok gurur duyuyorsun, öyle değil mi? Şimdi senin en çok sevdiğin şeyi elinden alacağım. Ne yaşayacağına ben karar vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.